Merhaba çocuklar, yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugün sizlerle zaman ölçme problemleri çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle zaman ölçü problemlerine geçmeden aşağıdaki bilgileri bir hatırlayalım. Bir yılda 12 ay 4 mevsim vardır. Bir ay 30 gün 4 haftadır. Bir hafta 7 gündür. Bir gün 24 saattir. Bir saat 60 dakikadır. Bu bilgileri çocuklar hafızamızda tutacağız. Problemleri çözerken bunları bilmemiz gerekiyor. Devam edelim şimdi. İlk problemimize geçelim. Okuyalım hep birlikte. Ali sabah 7'de uyandı. Ali uyandıktan 2 saat sonra kahvaltı yaptı. Ali saat kaçta kahvaltı yapmıştır? Biz bilgileri bir kontrol edelim çocuklar. Verilen bilgileri. Ali'nin uyandığı saati vermiş. Kaçta uyanmış Ali? 7'de. Ali uyandıktan ne kadar süre sonra kahvaltı yapmış? 2 saat sonra. Bize neyi soruyor? Bize de diyor ki Ali saat kaçta kahvaltı yapmıştır? Şimdi ben size sorular sorayım çocuklar. Sizler cevap verin. Böylece problemi çözmüş olalım. Ali'nin uyandığı saat kaçtı çocuklar? 7. Buraya yazıyorum. Ali 7'de uyanmış. Sabah 7'de. Peki Ali'nin uyandığı saatten ne kadar süre sonra kahvaltı yapıyor? 2 saat. 2 saati şuraya yazıyorum. 2 saat sonra dediğinde çocuklar saat ilerleyecek mi yoksa geriye doğru mu gitmiş olması gerekir? 2 saat sonra dediğine göre saatin ilerlemesi gerekir değil mi? İlerleyen bir saati bulmak için çocuklar hangi işlem yapmamız gerekir sizce? Evet, cevap verebilirsiniz. Toplama işlemi değil mi? Doğru cevap. Şimdi nasıl toplayacağız? Çocuklar 2 saat. Şu altını çizdiğim kısım saat kısmı, burası dakika kısmı. Bizden verilen bilgiler saat olarak istendiği için ve verilen bilgi de saat olduğu için rakamı çocuklar saat olan kısmın olduğu yere yazıyorum. Bunu şu şekilde yazabilirsiniz. 02 diye. Böyle yazarsanız hafızanızda daha kolay kalır. Hata yapmazsınız. Şimdi bunu toplayalım çocuklar. Dakika kısmı zaten 0. Burada bir şey yok çünkü. Saat kısmını topluyoruz. 7. 2 daha 9 yapıyor. Burada sıfırlar var. Sıfırın bir tanesini de aşağı yazıyoruz. Demek ki Ali kahvaltıyı yaptığında saat kaçmış çocuklar? Saat 9'muş.
Bunu bir daha tekrar edeyim ilk problem olmasından dolayı. Bize Ali'nin uyandığı saati vermiş 7 ve 2 saat sonra da kahvaltı yaptığı söyleniyor. Bizden de Ali'nin saat kaçta kahvaltı yaptığını bulmamız istenmiş. Şimdi biz önce Ali'nin uyandığı saati buraya yazdık çocuklar. Ali 2 saat sonra kahvaltı yaptığı için saat ilerleyeceğinden dolayı toplama işlemi yapmamız gerekir. Ona karar verdik. Toplayacağız. Peki neyi toplayacağız? 2 saati toplayacağız. Bu 2 saat şöyle noktasını da koyup yazsam çocuklar şöyle yazabilirsiniz. 02 noktasını yazdık 00. Burası saat kısmı çocuklar. Şöyle gördüğünüz yer saat kısmı. Toplama veya çıkarma işlemleri yapılırken saatler aynı hizaya, dakikalar aynı hizaya yazılır. Bunu da bilgi olarak aklınızda tutun. Saatleri yazdıktan sonra çocuklar toplamaya geçiyoruz. Burası 0 olduğu için yani dakika kısmı 0. Sıfırları aşağıya indiriyoruz. Geliyoruz saat kısmına. 7 ile 2'yi topluyoruz. 9. Burada sıfırlar var. Sıfırın da bir tanesini aşağı indiriyoruz. Saati bulmuş oluyoruz böylece. 09. Yani sabah 9'da kahvaltı yapmıştır. Pekala, devam edelim bir diğer problemimize. Hemen okuyalım hızlıca. Ece saat öğleden sonra 4'te eve geldi. Ece eve gelmeden 3 saat önce parkta oynuyordu. Ece parkta oynadığında saat kaçtır? Şimdi çocuklar problemimizdeki bilgileri tespit edelim. Ece saat kaçta eve gelmiş? Evet. Öğleden sonra 4'te. Öğleden sonra 4 olduğunu nereden anlıyoruz çocuklar? 16 değil mi? Öğleden sonraki bir saat. Öğleden sonra 16.00 yani 4'te eve geldi. Eve gelmeden önce kaç saat önce çocuklar? 3 saat önce. Ne yapıyormuş? Parkta oynuyormuş. Bize de diyor ki Ece parkta oynadığında saat kaçtır? Şimdi eve geldiği saati yazıyorum çocuklar. 16 saat kısmı, dakika kısmını da yazıyorum 0 0. Bu saatte eve gelmiş. Eve gelmeden 3 saat önce. 3 saat denildiğinde çocuklar saat kısmına yazıyorum 3 saat. 0 3 olarak. Dakika kısmı var mı? Yok. 0 0. Peki bilgileri yerlerine yazdık. Şimdi hangi işlem yapacağımıza karar vereceğiz çocuklar. 3 saat önce dediğine göre sizce 3 saat öncesi öğleden sonraki 4'ten ileri bir saat midir, geri saat midir? Evet, geri saattir değil mi? Geri saat olduğu için hangi işlemi yapmamız gerekir? Sizler bir düşünün bakalım.
Evet, çıkarma işlemi yapmamız gerekir değil mi? Çünkü toplarsak daha da ileri bir saati buluruz. Ama biz 3 saat öncesini bulmamız gerekir. 3 saat öncesi demek 3 saat geriye gitmemiz demek. Birer birer geriye gittiğimizde hangi işlemi yapmamız gerekir? Çıkarma işlemini. Şimdi önce dakika kısmına bakıyoruz çocuklar. Burada 0 var, burada 0 var. 0'dan 0 çıkarsa 0. Yazdım burayı. Şimdi geldik saat kısmına. 6'dan 3 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 6'dan 3 çıktı. 3. Diğer tarafa bakıyorum. Burada 1 var, burada 0 var. 1'den 0 çıkarsa kaç kalır? 1 kalır. Şimdi cevabımızı bulduk çocuklar. Saat kaçta parkta oyun oynuyormuş? 13.00. Yani öğleden sonra 1'de. Demek ki cevabımız saat 1. Gelelim bir diğer sorumuza. Okuyalım bakalım bunu da. Saat 17.30'da yani öğleden sonra 5.30'da ders çalışmaya başlayan bir çocuk 19.45'te yani 8'e çeyrek kala ders çalışmayı bitirmiş. Bu çocuk ne kadar süre ders çalışmıştır? Şimdi verilen bilgileri kontrol edelim çocuklar. Çocuk saat kaçta ders çalışmaya başlamış? 17.30. Peki kaçta bitirmiş, bırakmış ders çalışmayı? 19.45. Bize de diyor ki bu çocuk ne kadar süre ders çalışmış? Şimdi verilen bilgileri çocuklar şöyle önce bir yan yana yazayım. 17.30 yani öğleden sonra 5.30'da ders çalışmaya başlamış. 19.45 yani öğleden sonra yani akşam üzeri 8'e çeyrek kala veya 7'yi 45 dakika geçe ders çalışmayı bırakmış. Bize de şu aradaki neyi soruyor? Zamanı yani farkı soruyor. Acaba hangi işlemle bulacağız? Şimdi size kolaylık olsun diye çocuklar bir hatırlatmada bir ipucunda bulunayım. İpucu söyleyeyim. Eğer bize verilen problemde aradaki farklar bulunması isteniyorsa fark sözcüğü size neyi hatırlatıyor? Evet, fark. Nerede vardı fark? Aferin size, çıkarma işleminde vardı değil mi? Ne yapmamız gerekir biz bu aradaki farkı bulmamız için? Evet, bitirdiği saatten yani 19.45'ten başladığı saati çıkarırsak 17.30. Bunları yazarken çocuklar şuna dikkat edin. Dakikalar aynı hizaya, saatler aynı hizaya gelecek. Şimdi çıkarma işlemimizi yapabiliriz. Önce dakikaları çıkarıyoruz. 5'ten 0 çıktı, 5 kalır. 4'ten 3 çıktı, 1 kalır. Saat kısmına geçiyoruz. Burada 9 var, burada 7 var. 9'dan 7 çıktı. Kaç kalır çocuklar? 2 kalır. Burada 1 var, burada 1 var. 1'den 1 çıktı, 0 kalır.
Evet, gördüğünüz üzere çocuklar ne kadar ders çalışmış bu çocuk? 2 saat 15 dakika. Demek ki 2 saat, evet 2 saat 15 dakika ders çalışmış. Bunu da yazmış olduk. Devam edelim bakalım. Bir başka problem okuyalım. Günde 5 sayfa kitap okuyan Mete bir haftada kaç sayfa kitap okumuş olur? Günde 5 sayfa kitap okuyan Mete bir haftada kaç sayfa kitap okumuş olur? Bilgilerimizi kontrol edelim. Verilen bilgiler önemli çünkü. Günde kaç sayfa kitap okuyormuş Mete? 5 sayfa. Bizden ne kadar sürede okuduğu kitabı, sayfayı bulmamız isteniyor? Bir haftada. Şimdi bilgileri yazalım çocuklar. Bir günde 5 sayfa kitap okuyor Mete. Bizden de bir haftada ne kadar okuduğunu soruyor. Bir hafta. Peki hemen sorumuzu soralım. Bir hafta kaç gün çocuklar? Aferin, cevaplar hemen geliyor. Bir hafta 7 gün değil mi? Şimdi Mete bir günde 5 sayfa okuyorsa 7 günde kaç sayfa okur? Evet, cevaplarınızı söyleyin. Ben de hemen yazıyorum. 5 gün, evet 5 sayfayı her günde 5 sayfayı okuyorsa 7 günde ne yapar? Evet, hangi işlem yapacağız? Çarpma işlemi değil mi? 5 ile 7'yi çarparsak ne yapar çocuklar? 5 kere 7. 5 çarpı 7 35 yapar. Demek ki bir haftada 35 sayfa kitap okurmuş. Peki devam edelim bakalım. Okulların tatil olmasına 2 ay 3 hafta kalmıştır. Acaba okulların tatil olmasına kaç gün vardır? Evet, bu biraz değişik soru çocuklar. Dikkatli bir daha okuyalım. Okulların tatil olmasına 2 ay 3 hafta kalmıştır. Acaba okulların tatil olmasına kaç gün vardır? Şimdi çocuklar bilgilere baktığımızda ay ve hafta verilmiş ama soru bizden gün olarak bulmamızı istiyor. Şimdi bunları çocuklar şuraya yazalım verilen bilgileri. 2 ay 3 hafta. Evet, 2 ay 3 hafta. Ne olarak bulmamız isteniyor? Gün. Şimdi bunları tek tek çevireceğiz çocuklar. Öncelikle bir ayda kaç gün vardı? Evet çocuklar, bir ay kaç gündü? Evet, cevaplarınızı söyleyin. Bir ay 30 gündü değil mi? Aferin size. Bir ay 30 günse ikinci ay kaç gün olur? O da 30 gün olur. 2 ay 30 artı 30 kaç yapar çocuklar? Evet, 60 yapar değil mi? 2 ayı bulduk. 60 gün yaptı. Şimdi gelelim 3 haftayı bulmaya. Bir hafta kaç gündü çocuklar?
7 gündü. Peki 3 hafta ne yapar? 7 ile 3'ü ne yapacağız? Çarpacağız. 7 çarpı 3 eşittir 21 gün yapar. Şimdi 2 ay 60 gün yaptı. 3 haftada 21 gün yaptı. Bu ikisini toplarsak, evet toplarsak cevabımızı bulmuş oluruz değil mi? 60 ile 21'i topluyoruz çocuklar. Önce birler basamağından başlıyoruz. 0 var, 1 var. 0, 1 daha 1 yapar. Biraz boşluk bırakıyoruz. Bunu unutmayın. 6, 2 daha 8 yapar. Demek ki cevap kaçmış çocuklar? 81. 81 gün sonra okullar tatil olacakmış. Burada çocuklar sizin yapmanız gereken, bize verilen bilgiler istenenden farklı olabilir. Yani ay ve hafta verilmiş ama gün olarak isteniyor. Biz bunları tek tek güne çevireceğiz. Bunu unutmayalım. Şimdi bir başka soru. Diyor ki bugün 12 Eylül. Okullar 2 hafta sonra açılacaktır. Okullar ayın kaçına açılacaktır? Şimdi bilgilerimizi şuraya yazalım. Bugün ayın kaçıymış çocuklar? 12'si. 12 Eylül. Eylül'ü de yazalım. Bugün 12 Eylül. Pekala. Bizden ne istiyor? 2 hafta sonra okulların açılacağını söyleyip okulların açılacağı tarihi soruyor. Şimdi 2 hafta dediğinde çocuklar. Evet, önce biz 2 haftayı neye çevirmemiz lazım? Burada bize gün olarak verdiği için güne çevirmemiz lazım değil mi? 2 hafta kaç gün yapar çocuklar? Bir hafta 7 gün olduğuna göre 2 çarpı 7 eşittir. Söyleyin 14. Şimdi biz bu 14 günü 12 Eylül'ün üzerine eklersek okulun açılacağı tarihi bulmuş olur muyuz? Evet oluruz. Toplayalım bakalım. 2, 4 daha 6 yapar. 1, 1 daha 2 yapar. 26 Eylül'de okullar açılacakmış çocuklar. Devam edelim. Bu da takvimli bir soru. Problem diyor ki bugün Nisan ayının 13. günü olduğuna göre 2 hafta sonra ayın kaçı olur? Burada Nisan ayının 13. günü çocuklar. 13. gün. Bizden neyi istiyor? 2 hafta sonra ayın kaçı olur? 2 hafta sonra dediğine göre ne yapacak çocuklar? Günler ilerleyecek değil mi? İlerlediği için ne yapmamız gerekir? Evet, toplama işlemi yapmamız gerekir. Şimdi buradaki bilgi gün. Burada hafta olarak vermiş, devam etmiş.
Biz önce haftayı neye çevireceğiz çocuklar? 2 hafta yine burada. 2 hafta bilgisi var. Güne çevireceğiz. 2 hafta. 1 hafta 7 gündü. 2 hafta ne yapar çocuklar? 7 ile çarparsak 7 çarpı 2 14 gün yapar. Şimdi bugün ayın 13'ü ise 14 gün sonra ayın kaçı olacağını bulmak için ne yaparız? Günler ilerleyeceği için toplarız. 3, 4 daha ne yapar çocuklar? 7. 1, 1 daha 2. Demek ki 2 hafta sonra ayın kaçı oluyormuş çocuklar? 27'si. Takvim üzerinde de bulalım. Şimdi bugün ayın 13'ü burada işaretli. Saysak çocuklar 2 hafta ne yapıyordu? 14 gün yapıyordu. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Ne oldu çocuklar? Ayın 27'si. Dikkat ettiniz mi? İşlem yaparak ve sayarak da aynı sonucu bulmuş olduk. Bu da bizim çözeceğimiz son sorumuz çocuklar. Cem işe başlayalı 1 yıl 10 ay olmuş. Cem işe başlayalı kaç ay olmuştur? Yine burada bize bilgi olarak yıl ve ay birlikte verilmiş. Ama soruda bizden istenen sadece ay. Öncelikle çocuklar ne yapmamız gerekir? Verilen bilgileri şuraya bir yazalım. 1 yıl, evet 10 ay. Cem 1 yıl 10 ay önce çocuklar işe başlamış. Bizden de bunun kaç ay olacağını soruyor. Şimdi öncelikle 1 yıl kaç aydı çocuklar? Evet, bunu bilmeniz gerekir. 1 yıl söyleyin. 1 yıl 12 ay, doğru. Burayı bulduk. 12 ay. Artı. Burada da 10 ay var. Buradaki 12 aya buradaki 10 ayı eklersek eşittir. 12 ile 10'u topladığımızda ne yapar çocuklar? Evet söyleyin, kolay değil mi? 22. 22 ay. Demek ki Cem işe başlayalı ne kadar süre olmuş? 22 ay olmuş. Bu çözdüğümüz son sorumuzdu çocuklar. Burada bitiriyoruz dersimizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bol bol kitap okumayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.